Ve orada Üstad diyor ki muhataplarına, siz göçersiniz. Göçerin malı koyundur. O işi bilirsiniz. Şimdi her biriniz bazı koyunları bir çobanın uhdesine vermişsiniz. Halbuki çoban tembel ve muavini yardımcısı kayıtsız. Köpekleri değersizdir. Tamamıyla ona itimat etseniz böyle bir çobana, rahatla evlerinizde yatsanız, biçare koyunları müstebit kurtlar ve hırsızlar ve belalar içinde bıraksanız daha mı iyidir? Yoksa onun adem-i kifayetini, yetersizliğini bilmekle nevm-i gafleti, gaflet uykusunu terk edip hanesinden her biri bir kahraman gibi koşsun, bir çobana bedel bin muhafız olmakla hiçbir kurt ve hırsız cesaret etmesin, edemesin daha mı iyidir? Acaba mamehuran hırsızlarını tevbekar ve sofi eden şu sır değil midir?